dikiz E bu sol dikiz aynasının üstüne su damlasın bıraktın sen. Dema, abimin çakır gözleri bozulacak. Dur hemen sileyim ben. Çık. Lan arabanın rengi attı ya. Yeter be. Sen niye dışarı çıktın abi? Üşüyorsun. Gir içeri, gir. Doğru. Sen kazada fark etmedin ama soğukta belin falan tutulur. Haydi gir içeri. Gir, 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 gir. Bıraktım Aa, ya. Olmaz. Ulan yavaş. Oğlum, azıcık evet. as. Az. Benim de rahat etsin abi. Yalnız git çay kap getir abime. Ver. ver. Abicim gazete. Ters oldu. Ulan sorması ayıp ama sor azan. Siz iki akıllı ne değilsiniz? Yaptığımız hıyarlığı unutturmaya çalışıyoruz abi. He. Yalaz. ولا benden başka kimse kardeşlerime hıyar diyemez kralım sen de kafanı ya. Abi. Hı? Sen Yiğit'e Vedat'a verince biz dedik ki bu bizim abimiz olamaz. Bizim abimiz böyle şey yapmaz. Ama sen sonra Yiğitun canı için kendini daha devrilen arabasının önüne attın ya. Ah dedik bizim abimiz budur. Yoksa bizimki düşmanlık değildi abi. Hayal kırıklığıydı. Yine bugün aynısı olsun, yine Tahir abinizin canı tehlikeye girsin, ha yine veririm Yiğit'i. İstediğiniz kadar düşman alına. ha. ha. Yiğit'in canı tehlikeye girer, o zaman vazgeçerim ha kendi canımdan. Benim bu dünyada vazgeçemeyeceğim tek şey var oğlum, sizsiniz. Kardeşlerim, ailem. Ha bunu bir anlayın da... Boyu, gel buyla, gel yan gazlar. Bu kurban olduklar. Cık, oh. <laughs> e ee, telefon. <laughs> Ula tamam ha, haydi sevdik ayrılın. Ula tamam ayrılın la. E tabii o yasyesi o ya, ayyi. Kardeş sevgisi de bir yere kadar canım. He, canını verir he. Tabii yengem aramaysa. Gelin <laughs> Ver sizi. Akıl hıyar değil ki. Kırıp ikinize de ayrı ayrı vereyim. Alo. Söyle Asya. He, söyleyeyim o zaman. Hazır mısın? He, hazırım da. Seni özledim. Değil mi? He, o dedondan ya, işte. He, anladım. Yerinden oynayamıyorsun. Hmm. Rahatın, uzatma. Deyse ne sen He, mühim soru. Şimdi ben düşündüm... ...çocuk kurtaran kahramanlarını ne sever dedim. Aklıma burma kadar geldi. Akşam edeyim mi? Deme. Bu <laughs> Magadayf. <laughs> Destekten edici misin Asya? Ederim tabii. Şerbetli şerbetli. Oy Asya, oy! Ney Mustafa'm ne? <laughs> Asya'm... ...sen bir bekle... ...ben iki yangaz tepip gelez ona. Yangaz topuk. <laughs> Trakanız ya! Ha Asiyan. Tepme tepme. Sıcağı sıcağına anlamadın koca araba çarptı sana. Ağrıyor mu bir yerlerim? E, yok. İyiyim ya. İyiyim. Ha, i̇yi tamam o zaman. Akşama görüşürüz. Odamızda. He. Görüşürük. Görüşeceğiz. Az. Odamızda. Ee... Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Daha sabah mini dedi ha. Ne oldu şimdi buna? Selamun aleyküm. aleyküm selam Tahir. Çıkıyor muydun? He. Sabah konuştuk ya oğlum işte ihale parasını son gün bugün onu yatıracağım. Ha illa Vedat'a borçlu kalacağım diyorsun. Tahir, la sabah konuştuk. İhaleyi daha devrenlere kaptırırsak kum çıkaracak yerimiz kalmayacak. Ula kaç tane gemi aldık, nereye çalışacak ha onlar? Tamam abi, sen aynen böyle devam et. Ben Vedat işini başka şekilde halledeceğim. O ne demek o? Yiğit'i alabilmek için Vedat velayet davası açtı. Nefesi de deli olmakla suçluyor. Tövbe bismillah. Yuh, nefes mi deliymiş? Nefes hepimizden akıllı. Alma gibi bir şansı yoktur Yiğit'i değil mi abi? Bilmiyorum Yangaz. Ama işi şansa bırakamam. Yiğit'i alamamasının en garanti yolu Vedat'ın katil olduğunu ispatlamam. Hayır. Bak oğlum daha yeni barıştık kavga etmeyelim ha. O itirafı unut. O senin canının sigortası da. Abi Bak Ata'yı da Gözünü seveyim ver şunu da, yoksa ben zorla alacağım. Bak sıkıntı olacak. Sen. Zorla alacağız. Ne? He. Abi silme. Abi. Abi silme. Abi. Abi komuz. Şey abi. abi. Abi ne ettin? Ne sağ ne ba, onu topra. Oğlum, bu senin canının sigortası ya. Ben onu sana teslim etmem aslanım. Hay yedeği var. Haydi ara bul bakayım. Ha yok bende de var bir yedek. Ona ne demek o? Sıkacağım kafama girecek o yedek. Yavaş. Hayır. Ulan. Tövbe Bana Ne bakarsın? Abi. He. Versem idin itirafı ya. Oğlum. Ula Vedat dava açtı diye. Hemen alabilecek mi çocuğu? Yani alamaması lazım. Sonuçta nefesi dövmüş, manyağın teki. Mahkeme vermez. Ha? İşte bizim Tahir de deli Tahir'lik yapar. Siz de yangazlık yaparsınız. Ula ne yangazlık yaptık da? Ula eleyin boş, eleyin. Siz de burada riv riv. Ula gidin kepçelere bakın, ben de şehre gidiyorum. Haydi. Abi. he ha. Ya sen Vedat'tan çeklerini mi alsan acaba? Oğlum, la bir korkmayın ya. Abiniz hayattayken ha bu tekneye de size de bir şeycik olmaz ya. Haydi gidin eleyin başına. Bir saat gelecek kumunu sekecek. Bakarak olun. Bir saat. Evet. Tamamdır bizde.